Az malzemeyle çok kısa sürede hazırlanan, fırınlanmayan ve yapar yapmaz yenebilen bir cheesecake tarifine var mısınız? Bisküvileri rondoda un haline gelene kadar çektikten sonra sütü ekleyip biraz daha çekiyoruz hamur haline gelmesi için. Elde ettiğimiz bisküvili harcı porsiyonluk kupların ya da bardakların içerisine yerleştirip güzelce bastırıyoruz. Dar ve derin bir kapta kremayı koyulaşmaya başlayana kadar çırpıyoruz. Ardından pudra şekerini ekleyip tekrar tamamen koyulaşana kadar çırpıyoruz. Krem peyniri spatula ile ezerek açıyoruz. Ardından vanilyayı ve çırpılmış kremayı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız harcı da kuplara paylaştırıyoruz. Sosu için çilekleri küp küp doğrayıp bir tavaya alıyoruz. Nişasta ve şekeri ekleyip koyulaşana kadar pişiriyoruz. Ardından ateşten alıp soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra kupların üzerine paylaştırıyoruz. Kıvam ve soğukluk sizin için çok önemli değilse hemen servis edebilirsiniz. Daha iyi bir kıvamda ve soğuk olsun isterseniz buzdolabında birkaç saat bekletebilirsiniz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Bunun gibi pratik tarifler için Tarif Küpü uygulamasını indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.